yumruk attı. O görüntülerle ilgili neler söylersiniz? Asla de doğru de. bulmayız. Doğru değil. Güvenlik güçlerine yumruk atmak eee güvenlik güçlerine eee e, e, saldırmak doğru değil. Hele hele bunu e, bir milletvekilinin yapması asla doğru değil. Efendim, Kabul Efendim Canan Kaptancıoğlu'nun parti üyeliğinin düşürülmesinin ardından il başkanı başka bir isim olacak mı? Seçim yapılacak mı? Bununla ilgili bir tartışma var. Nasıl derler? Canan Kaptancıoğlu eee görevinin başındadır. İl başkanı olarak görev yapıyor. Ee, biz e, Canan Hanım'ı e, İstanbul İl Başkanı olarak e, yüreğimize yazmış vaziyetteyiz. Kimse endişe etmesin. Teşekkür ederiz. Yapılan yapılan uygulamanın da adil bir uygulama olmadığını biliyor. Adaletsizliğe boyun eğmeyeceğiz. Bizim en temel özelliğimiz o. Adaletsizliğe boyun eğerseniz yeni adaletsizliklere kapı aralamış olursunuz. Canan Hanım ne yaptı? Neden il başkanlığı düşürülüyor? Birilerinin talimatıyla, birilerinin isteği üzerine biz birilerinin talimatına evet mi diyeceğiz? Birilerinin talebine evet mi diyeceğiz? Hayır demeyeceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Bizim ruhumuzda, geleneklerimizde kuvayi milliye vardır. Biz mücadele ediyoruz. Mücadeleyi adalet için yapıyoruz. Hak için yapıyoruz, hukuk için yapıyoruz. Hukuka, hukuka biz saygılıyız, adalete saygılıyız ama adalet, adalet olduğu sürece birilerinin beklediği tarzda bir kişiye haksızlık yapılıp görevinden alınacak e, üyeliği düşürülecek. Siz de buna uyun denecek. Biz buna uymayız. Biz adaleti savunuyoruz. Görelim Teşekkür ederim. Yapacağız. Teşekkür. Ederim. Evet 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 Teşekkür. evet. Teşekkür. evet. Teşekkür. evet.